Serdar Abiniz kanalından herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Abi geldik sonunda Big Bass Splash'e. Kaç gündür zaten söylüyoruz. Balıkçı Hasan deneyeceğiz, Big Bass Splash deneyeceğiz diye. O gün bugünmüş. Yatırımımızı yaptık. Şansımız bahtımız daim olsun. Abone olmayan dostlar ise abone olup like atmayı unutmasın. Şöyle yukarıdan aşağı doğru bir farm taktiği deneyeceğim. Umarım elimizi yüzümüze bulaştırmadan güzel bir oyunla buradan ayrılırız. Sizler de bizi yeni takip ediyorsanız eğer kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abi yüksek kasamız var. Yani Bigger'dan güzel kazançlar elde ettik. Bugün geldik Big Bass Splash'e. Umarım kötü olmaz. Umarım kötü bir oyunla sonuçlandırmayız. Abi şöyle turbo spinle bir devam edeceğiz ama şu anda kasamız yüksek. Biraz aşağı çekelim. Risk atmaya gerek yok. Biraz yemleyelim. Yemledikten sonra altın vuruşu yapmaya devam ederiz. Abi bu neymiş? Neyse çok oyunu uzatmayalım. Çok ısıtmadan şöyle soğutmadan turbo spinle devam edelim. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Her şey gönlünüzce oluyordur. Abi siz sorduğunuz günden beridir biz iyiyiz. Yani kanalımız güzel, hoş gidiyoruz ama bir abone, bir like atarsanız mutlu olurum. Yani Bigger Bass Bonanza'da güzel kazançlarımız oldu kaç gündür. Umarım bugün de öyle devam eder ya. Big Bass Splash hani dediğim gibi kaç gündür deneyeceğim, zorlayacağım, gireceğim diyordum. Demek o da bugüne kısmetmiş. Yani yüksek de bir kasayla geldim. İlk oyun olduğu için Splash'te. Bir yüksek deneyelim, olmasa en kötü ihtimalle bir yirmi otuz bin lira yine bir yükleme yaparım eğer kötü olursa. Umarım olmaz ya. Üzülmek istemiyorum. Abi böyle kademeli bir farm taktiğiyle devam. Hızlı spin, turbo spin. Arada bir iki farm atacağız. Yani zorlayabildiğimiz kadar zorlamaya devam biliyorsunuz. Bu arada sizler nasıl gidiyor? Umarım her şeydir. Herkese mutlu pazarlar diliyorum galiba. Bugün günleri de karıştırdık. Ha, pazar mı bilmiyorum. Pazar olduysa eğer büyük ihtimalle pazardır. Pazarsa da bir herkese mutlu pazarlar diyelim. Abi turbo spinden gel. Turbo spinden gel. Yani Bigger Bass Bonanza'da güzel taktiklerimiz vardı. Hemen hemen tüm turlarda giriyordu. dört scatter atıyordu. Güzel. üç yüz liradan klik attık. Hadi bakalım. Altın vuruşu yapacağız abi. Altın vuruşu balıkçı Hasan'a yapacağız yani. Merdiven taktiğini denedikçe, zorladıkça üstüne gitmeye devam edeceğiz. Güzel. Level iki verdi burada. Abi karavan atmasaydı iyiydi. Ne, neyse olsun olsun. Daha ısıtmalar abi bunlar, ısıtmalar. Önce bir arabayı ısıtacaksın ki sonra gaz vereceksin. Isıtmadan arabaya gaz verirsen ne olur abi? Pistonları yakarsın. Çok da bildiğimiz şey değil ama.
Yani level iki başlangıcımız var. üç yüz liradan da oyuna girdik. Kötü oran değil. Tamam, yüksek kasayla geldik. Belki hani şöyle bir on on beş bin lirayla gelseydik daha farklı olabilirdi ama olsun. Abi yedi bin beş yüz liradan on beş bin lira temiz bir kazancımız oldu. Başlangıç kasaya geri döndürdü bizi. İyisin iyisin. Güzel. İkinci ekranımız da var. Abi çarpı iki görürüz. Rahat olun. Getirmedi. Abi getirmedi ya. Getirmedi. X iki getirmedi. Olsun, zorlamaya devam. Başlangıç kasamızın üstündeyiz. Rahatız baba. Gidebildiği kadar gitmeye, devam etmeye, yemlemeye devam edeceğiz abi. Biliyorsunuz Balıkçı Hasan oyunlarında yemlemek lazım. Yani Sweet Bonanza, Gate of Olympus o tarz oyunlar biraz farklı. Biliyorsunuz ama hani balıkçı oyunları genellikle farma yatkın oyunlar. Abi şöyle bir risk alalım mı? beş yüzün üstüne çıkalım. beş yüzün üstüne çıkalım. Bir turbo spinle, hızlı spinle devam edelim. Ya buralardan bir klik atarsak iyi olur. Güzel. Ara ödeme var. Ara ödemesi iyidir abi. dokuz bin altı yüz lira. Nice'ın amına koyayım. Hızlı spini bence iyi geçirdik. Abi on tur almıştık. altı bin lira, üç bin altı yüz lira. Buradan bir ödeme yazdı. Artı bir kar yazdı. Öyle düşünebiliriz. Şöyle bir turbodan devam abi. Ya taktik bizden sorulur. Balıkçı taktiği bizden sorulur. Abi ekranı gördük. Şöyle bir tekrardan bir risk alalım. Gel kral. Bir line atacak. Abi bu turda at be. Bu turda atarsan iyi olur. Ananı sikeyim. Nice'ın oğlum. Nice'ın Hasan'ım. yirmi bin lira yemişsin zaten. Şimdi gelip bir yirmi bin lira atarsa üzülürüm amına koyayım. Abi yine karavana. Galiba biz kara-, karavanalardan çok çekeceğiz gibi duruyor. Ya Bigger işte onun için biraz farklı yani. Şöyle olta atmıyor, bir şey etmiyor. Oltayı güzel yerde çektiği zaman çekiyor. Şimdi biz buradan sol line'ı beklemek zorunda kalıyoruz ama olsun. Girişimiz güzel abi. Girişimiz güzel. dokuz bin sekiz yüz liradan başladık. Haydi hak. Haydi hak.
Güzel. İkinci ekran. Çok güzel de bir ödeme var abi. on yedi bin beş yüz lira. Nice'ın amına koyayım. Nice'ın Hasan'ım. Duble Hasan'a ihtiyaç var. Duble. Güzel. Üçüncü ekran da geldi. İkimiz hayırlı olsun ya. Ben öyle hissediyorum abi. Ben öyle hissediyorum amına koyayım ya. Çok da güzel bir ödeme yaptı. yirmi dört bin beş yüz lira da buradan ödeme aldık. Katlayarak gidiyoruz. elli yedi, yüz, yüz on bir bin lira bir kasamız var. Atar mı bir tane daha? Bir tane de atarsa abi biz bu çarpı iki çarpı onu görürüz. Üzme lan. Getirmedi. Getirmedi. Son tur. Son turda başaramadık. Olsun. Gelsin çarpı iki. Kasayı katlayarak gidiyoruz. Biliyorsunuz önemli olan kasayı katlamak. Katladıktan sonra zaten riskleri patır kütür alıyoruz. Duble Hasan'ımız var. Çok güzel ödeme aldık. Ananı avradını sikeyim ya. Çok güzel ödeme aldık buradan. altmış altmış desek yüz yirmi bin lira mı? Abi temiz takas. Temiz takas. Temiz oyun. Bitti. Tertemiz cillop gibi oldu. yüz yetmiş sekiz bin liraya dayadık. Hadi lan. Hadi amına koyayım çarpı üç be. üç atarsam mükemmel olur. İçinden geçmiş oluruz. Vallahi içinden geçmiş oluruz. Hissediyorum. Yanıltma bizi. Yanıltma bizi. Amını siktiğimin oyunu. Yanıltma bizi. Avradını siktiğim ya. Abi çok küfürlü konuştuk. Galiba ondan yanıldık. Cidden çok küfür ettik ama hak etmedi mi? Hak etmedi mi? Hak etti amına kodumun ipnesi. Güzel. Zorlayacağız abi. Ya bir kasamız üç yüz bin lira. Abi zaten biz yüksek kasalarda biliyorsunuz. üç yüz bandını gördük mü okeyiz. üç yüz bandı bize yetiyor. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer bir aşağı indirin be, bir aşağı indirin, bir abone olun be. Bir like atın, bir yorum yazın. Güzel bak, yedi yüz liradan back to back attı amına kodumun oyunu. Nasılsın amına koyayım? Ile başlamaz. Güzel. Level iki ile başlattı. Bir tane karavana yakışmadı. Olsun. Güzel. Yani level ikiden başlıyoruz abi. Bakalım artı on spinde ne öder bize?
Güzel oldu. Zaten iki yüz yirmi bir bin lira bir kasayla girişimiz var abi. altmış üç bin lirayla başladık. altı, on iki, on sekiz desek nereden baksan üç buçuk katı bir kasamız var. on beş bin dört yüz lira da buradan yazdı. Bitirirse iyi olur abi. Çarpı üçü görürsek iyi olur. Ama zorlayacağız. Bu arada arkadaşlar etkinliklere de yakın bir sürede başlayacağım. Bilginiz olsun. Bunun için kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Like atmayı da unutmayın ki yakın zamanda güzel bir şekilde etkinlikleri sizlerle paylaşayım. Telegram'da paylaşacağım, oynadığım yerleri de paylaşacağım. Bilginiz olsun. Ama biraz daha kanalımızın büyüme ihtiyacı var. Bunun için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Amına kodumun oyunu. Yani üç çarpı üçü getirseydin ne olurdu ki? Olsun, iki yüz kırk bin lira. Abi güzel, yüz seksen bin lira bir kazancımız var. Abi risk alır mıyız? Önce bir ufaktan yemleyelim. Ondan sonra tekrar bir risk alarak devam edelim. Önce ufaktan bir yem. Büyük balığı tutmak için küçük balığı yemlemek lazım. Her zaman büyük balık küçük balığı yer abi. Bir tur line'ımız var. üç yüz liradan free atma üzülürüm amına koyayım. Güzel. Hemen hemen tüm turlarda scatter'lar geldi abi. Tüm turlarda scatter'ımız var. Daha önce sürekli boş geçiyor ama öyle iki yüz otuz bin lira bir kasamız var. Alıp çıkmak da yakışır bize. Ama üstüne bir tık daha zorlasak mantıklı olur. Ne diyorsunuz? Bak iki yüz otuz lirayı da okey. Ama bir devam et diyenler var abi. Bir risk al. Devam et diyenler var. Ben o riski almayı düşünüyorum ya. Yani o riski alıp belki bir tık şöyle üç yüz, üç yüz elli, dört yüz bin lirayı belki görürüz. Bilmiyorum ama belki kasayı da sıfırlarız. Şöyle risk alanındır abi. Risk alan viski içer. Gel abi bin liradan gel. Hadi lan. Çok da bir şey götürmedi. Ananı sikeyim. Ara ödeme var burada. Güzel kırk iki bin lira bir ara ödeme yaptı. Nice'sin oğlum. Ben riske attığıma değsin. Riske attığıma değsin abi.
Abi iki yüz otuza geri döndük. Gördün mü yani herhangi bir paramız gitmedi. Şöyle bir otuz bin lira daha gelsin. Soldan indir be. Soldan indir be. Soldan indir be. Soldan indir amına kodumun oyunu. otuz iki başlangıç. Artı iki spin. Yazarsa güzel olur. Güzel. Artı iki spin de yazdı. Milyonu görelim be. Yani Big Bass Splash'e geçtiğimize değsin abi. Kaç gündür zaten Bigger Bass Bonanza giriyorduk. Güzel kazançlar elde etmiştik. Yani Splash'in de kapısını açtık. Kapısını araladık. Rahat olun. on iki turumuz var. on iki turda her türlü götürür abi çarpıkça. Baksana girişimizde çok güzel balıklar yok mu? Çok güzel balıklar yok mu? altmış dört bin lira. Tertemizinden bir epic win. Şaşırtma bizi. Hasan'ım bizi şaşırtma. Hadi güzelim be. Hadi güzelim be. Ananı sikeyim buraya at lan. Olta falan yok mu? Amına kodumun oyunu. Abi üç tur var. Getirmezse de zorlamayacağım. Yani bugün daha da fazla zorlamayacağım. Baksana tek turda ödeme yapıyorsun. on iki turda amına kodumun oyunu. Işık yok abi. Işığı kapattılar. Işığı kapattılar. Bugün daha da fazla zorlama diyor. Yani hafta sonuna yakışır bir oyun oldu. Güzel bir oyunla ayrıldık. Güzel bir kazançla ayrılıyoruz. Daha da fazla zorlamayacağım. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala da abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlarım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.